Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben 7 günde eğer ki 140 abone olamazsam kanka kanalı kapatacağım. Ciddiyim, kapatacağım. Hayır kanka yapma, sen kapatırsan beni alırım. Sen kanalında çok iyi videolar çekiyorsun. Kimse abone olmuyor ama ben sana aboneyim kanka bak. En iyi arkadaşın abone sana. Ya ama kanka kapatacağım ya. Kimse bana abone olmuyor. Artık yeter, bıktım ya. Ya oğlum sen niye onları takıyorsun? Boş ver işte ya. Bak sana sınıf arkadaşlarımızın hepsi abone. Sen ona şükret. Kanka doğru diyorsun da ama ne yapalım işte ya. Artık yeter daha. Biz de artık fenomen olalım. Biz boşu boşuna vakit harcıyoruz buna. Kimse abone olmuyor. Ben valla kapatacağım ya. Olamazsam kapatacağım ya. Gerçekten kapatacağım. Bıktım artık. Kanka ya kapatma. Kapatma bak. Ben seni çok seviyorum. Kanalı da seviyorum. Ağlarım ben. Ya bana ne kanka ya. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Ya kanka hayır. Kanka hayır. Kanka hayır. Kanka. Hiç de kusura bakmıyorsun. Gidiyorum. Bekle. Gidiyorum, bana ne? Al. Hadi görüşürüz. Hayır kanka ya. Yapmamalıydın bunu ya. Yapmamalıydın ya. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pupkin. Bugün arkadaşlar sizlere bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar kimse bana abone olmuyor. Bu benim çok şey oluyor. Zoruma gidiyor. Arkadaşlar 7 günde 140 abone olmazsam ben kanalı kapatacağım arkadaşlar. Artık yeter. Bana abone olun. Ben abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ama arkadaşlar gerçekten yeter. Lütfen artık bana da abone olun. Ben de fenomen olmak istiyorum. Yeter. Şimdi arkadaşlar kanalı şimdilik kapatıyorum. Şimdilik değil, videoyu kapatıyorum. Ama arkadaşlar yarın kanala bakacağım. Eğer ki bir kişi abone olduysa ben anlayacağım. Bir hafta sonra abone olurlar bana diye. Eğer ki kimse bana abone olmazsa ben kanalı bırakacağım arkadaşlar. Artık yeter. O zaman sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni 140 abone yapmayı unutmayın. Yarın bakacağım kanala. Hoşça kalın. Bay bay. Kanka çektim videoyu. Artık ben anlamam. Bana ne, kapatacağım. Hayır hayır ya. Hayır kapatma. Arkadaşlar da üzülüyor, ben de üzülüyorum. Bana ne ya? Of. Hadi görüşürüz arkadaşlar sizde. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.